Evet. Seni de şeye şöyle sabitleyeyim. Hı, tamam. Tuna, önce istiyorsan şöyle başlayalım. Sen en son Darüşşafaka'da U16 oynadın.
15.
U15 oynadın. Ondan sonra da aralarda bir yurt dışına gittin. E, yaz- yazın yurt dışında hem Sırbistan'da hem Amerika'da birçok tecrüben oldu.
Evet.
Aslında kısaca bir Tuna'nın son 3 senesini bir anlat istiyorsan. Oradan ben sana soru sormaya başlayayım.
Şöyle, ben işte Eylül ayında Amerika'ya geldim. Ondan önceki son 3 senemi, 3 senemi de Darüşşafaka'da geçirmiştim. Basketbolda MVP'de başladım. İşte 3 sene Darüşşafaka'da basketbol oynadıktan sonra ve Türkiye'de devam ettikten sonra Eylül ayında Amerika'ya geldim.
Evet, peki. Bu Amerika'ya gelmeden evvel sen aslında şimdi Amerika'da lise okuyorsun.
Evet.
Oraya geleceğim ama sen buraya gelmeden evvel de birkaç kere Amerika'yı deneyimledin, değil mi? Yani en azından bu yaz bir şey için gittin sen oraya.
En son Mayıs'ta gitmiştim bir görmek için.
Mayıs'a gittin, pardon.
Onun dışında Amerika'da basketbol kamplarında falan bulunmadım. Onun dışında işte dediğiniz gibi Sırbistan'da falan hemen hemen yani son 3 senedir Sırbistan'da kamplarda bulundum. O tarz yani.
Peki. O zaman şöyle başlayalım senden. Şimdi bu Amerika'ya gitme süreci nasıl şekillendi? Bu noktada seni bu kararı vermeye neler zorladı? Yani hangi şartlardan dolayı Amerika'ya gittin?
Şöyle, ben zaten Türkiye'de bulunduğum süreçten biraz mutsuzdum. Gerek e, ligin sistemi olsun, okulla beraber yürütebilme olsun. Bu tip şeylerden çok mutlu değildim. Bunun üzerine karşıma böyle bir alternatif çıkınca araştırma yapmaya başladım. Türkiye'ye göre ne tarz artıları olduğunu öğrenmeye başladım. Bunun üzerine de Amerika gelişim yani şekillendi diyebilirim.
Peki, burada tabii e, ailenle birlikte bu kararı nasıl aldınız? En çok hangi konuları düşündünüz? Yani karar vermekte zorlandığınız konular neler oldu?
Şöyle, özellikle ilk başta bu konu açıldığında özellikle annem, hem annem hem babam yani bir çekingen yaklaştılar. Çünkü yani kıta kıta değiştiriyorum sonuçta, öyle çok böyle basit bir olay değil. Ama bunun üzerine biz artı eksi tablosu yaptığımızda bunların Amerika'nın ne kadar artı olduğuna dair konuşmalar yaptıktan sonra onların kafasında da farklar biraz şekillenmeye başladı. Amerika'nın daha pozitif bir yer olduğunu anlamaya başladıktan sonra onlar da çok yardımcı olmaya başladılar ve sürece çok pozitif etki ettiler.
Peki burada anladığım kadarıyla uzaklık faktörü sizi çok düşündürdü herhalde.
Yani evet, çünkü böyle çok basit bir şey değil.
Ama galiba annen önce geldi, değil mi?
E tabii ki yani.
<laughs>
Evet, yani ilk böyle birkaç haftayla ilk bir ay falan hep bir şeydi annem. Yani acaba ya ama her şey netleştikten sonra ve Amerika'nın artılarını gördükten sonra o da benimle aynı düşünceye vardı ve destek vermeye başladı.
Güzel. Süreci beraber yaşadınız. Peki. Şimdi Amerika'ya geçelim biraz. Amerika'daki takım arkadaşların ve antrenörle ilişkilerin nasıl?
Şöyle, Amerika'daki genel olarak oyuncuyla antrenör arasındaki bağ, sadece şey kendi takım özelinde konuşmayacağım biraz çünkü geldiğimden bir tüm gözlemlerim hakkında konuşuyorum. Oyuncuyla antrenör arasındaki bağ burada daha güçlü oluyor. Daha samimi oluyorsun. Tabii ben Türkiye'de de Darüşşafaka'dayken falan çok aile ortamımız vardı ama genel Türkiye ile Amerika'yı kıyasladığımda Amerika'daki oyuncuyla koç arasındaki bağ daha fazla olduğunu düşünüyorum ben.
Örnek vermen gerekirse.
Ve takıma örnek vermem gerekirse burada koçunla daha çok konuşabiliyorsun bazı şeyleri. Oyun hakkında, kendini nasıl geliştirebileceğin hakkında, o tarz şeyler. Onun dışında biz zaten burada tüm takım olarak yatılı kaldığımız için takım bağlarımız çok güçlü oluyor. Ama takım arkadaşlıkları olarak benim Türkiye'de de Darüşşafaka'dayken dediğim gibi çok güçlü e, aile gibiydik biz. Yani o yüzden iki tarafta da oyuncular arasında ki bağ güçlü. Türkiye'deyken de koçlar arasındaki bağ güçlüydü ama genel olarak burada daha fazla e, bağlantı oluyor, yani bir etkileşim oluyor koçlarında.
Peki şimdi bu genel anlamda iletişimdi. Bir de onlarla oyun içindeki iletişimin, takım içindeki rolün nasıl şekillendi?
Şey, oyuncular arasında mı? Yani ilişki.
Evet, senin ve oyuncular. Çünkü şimdi sonuç olarak bildiğim kadarıyla senin takımda başka uluslararası oyuncular da var. Bir de aslında şuradan başlayalım.
Evet.
Senin bulunduğun takımda, okulda kaç tane takım var? Üç, üç tane takım var.
Üç tane takım var bizde.
Niye üçe böldüler? Onu da bir anlat istiyorsan arkadaşlara.
Şöyle üçe bölünme sebebi şu. Amerika'da tüm lise beraber oynuyor. Yani yaş kategorisi yok.
Hı.
Mesela şu an benim bulunduğum kulüpte üç takım var. Benimle yaşıt sadece iki kişi var. Üç takım içinde de.
Diğerleri senden büyük mü?
Benden büyük. Amerika'da da bir sınıf tekrar olayı da fazla olduğu için 18, 19, 20 yaşında oyuncularla ben şu an beraber oynuyorum.
Peki, buradan devam edelim. Senin takımdaki iletişimin ve oyuncularla saha içindeki iletişimin ve takım içindeki rolün nasıl şekillendi? Şu an ne yapıyorsun takımda?
Şöyle, ilk bir ay özellikle çok zorlandık. Çünkü hemen hemen herkes farklı bir basketbol kültüründen geliyor.
Evet,
Avrupa'da kimisi Sırbistan'dan geliyor, kimisi İspanya'dan, kimisi Amerika'dan geliyor. O yüzden herkesin geldiği basketbol kültürü çok farklıydı. Herkesin daha önce oynamış olduğu basketbol çok farklıydı. O yüzden ilk bir ay çok zorlandık o açıdan. Ama sonra e, takım birbirini tanıdıkça, ortaya bir basketbol çıktıkça daha gelişmeye başladık. Herkes kendi rolünü edinmeye başladı. Ben de mesela şu an e, rol olarak takımı yönlendirme konusunda falan guard olduğum için çok daha kolaylık duyuyorum.
güzel. Peki, geldiğin günden bu yana basketbol açısında kendinde en büyük gelişimi hangi alanda görüyorsun?
Şöyle, benim Türkiye'deyken kullandığım yani hareket bazı şeyler daha azdı. Özellikle dribbling üstü şut falan. Burada özellikle şut konusunda hiç düşünmeden attırıyorlar. Yani Türkiye'deyken özellikle şut konusunda hep bir tereddüt ediyordum. Atsam mı atmasam mı? Burada topu aldıktan sonra mesafe varsa hiç düşünmeden atıyorum. Ya da pull up olsun, dribbling üstü şut olsun. Bu tip konularda artık eskisi gibi çok tereddüt etmemeye ve düşünmemeye başladım.
Bunu seni bu değişikliğe iten ne oldu?
Amerika'da biraz daha özgür bırakıyorlar oyuncuyu bu konuda. Yani mesafe varsa hiç düşünmemeni istiyorlar. Ya da dribbling üstü geldin. Adam biraz mesafe verdiyse direkt kaldırıp atmanı istiyorlar. Bu tip konularda işte şut atma özelliğim geliştiğini düşünüyorum.
Süper. Yani burada baktığında zaten sen fundamental'ı iyi bir oyuncuydun. Etrafını gören oyun zekası yüksek bir oyuncuydun. Peki diğer senin eksik olduğunu düşündüğün yönlerinden nelerin değiştiğini düşünüyorsun, geliştiğini düşünüyorsun?
Şöyle, Amerika'daki atletizm, antrenman ve kuvvet biçimi Türkiye'den çok farklı.
Hmm.
Özellikle siyahi oyuncuların atletizmi çok fazla olduğu için ister istemez onlarla fiziksel olarak rekabet etmen gerekiyor. Ve bu açıdan özellikle son birkaç aydır kendimi Türkiye'de olduğuna göre daha fazla itmeye başladım. Çünkü Türkiye'deyken atletizmim yetiyordu. Yani tabii ki çok süper değildi benim atletizmim ama yetiyordu. Yani o tip açıdan zorlanmıyordum ama buraya geldikten sonra hem kendimin hem Türkiye'deki hemen hemen her oyuncunun o konuda çok eksik olduğunu fark ettim ve kendimi itmeye başladım. Yani kendimi atletizm olarak geliştirme, hızlanma, güçlenme, bu tip konularda gelişmeye zorladım diyeyim. Hatta doğrusu zorunda kaldım hatta. Buradaki rekabeti tutunabilmek için.
Peki çok güzel. Burada sen bu atletizmin için, burada atletizmin için özel bir çalışma yapıyor musun? Yoksa basketbol çalışmaların içerisinde mi bunu kullanıyorsun, geliştiriyorsun?
Ekstradan, ekstradan yapıyorum atletizm çalışmalarımı.
Hmm. Yani ekstra dediğin zaman yanında bir koç oluyor. Koç seni atletizm mi çalıştırıyor?
Şu an koç olmadan biz kendimiz atletizm programlarımız var. Böyle
Hmm.
ağırlık salonunda olsun, yani jimde olsun. Onun dışında dışarı çıkıp böyle bizim yokuşumuz var. Orada koşmalar olsun. O tip konularda yani daha çok o tarz yapıyoruz atletizmleri.
Senin bir programın var. Sen onu kendi başına vaktin olduğu zaman şey yapıyorsun.
Evet.
Bir de burada sana şunu sormak istiyorum.
Evet.
Senin günün saat kaçta başlıyor, kaçta bitiyor? Antrenmanların nerelerde? Ondan da biraz bahset istiyorsan.
Şöyle, bizim a- okulla ilgili iki farklı gün çeşidimiz var. Normal bir günüm genelde 5.30 gibi başlıyor.
Sabah
Sezon başında evet 5.30'da takım antrenmanlarımız oluyordu. Ama maçlar ağır başladıktan sonra onlar bitti. Ben kendim yapıyorum. Birkaç kişi bir grubumuz var. Onlarla birlikte yapıyoruz sabahları. 5.30'da kalkıyoruz. 5.45-6.45 arası, 5.45-7 arası antrenman yapıyoruz. Genelde top antrenmanı yapıyoruz beraber. Ya da dediğim gibi atletizm antrenmanlarını yapıyoruz sabah dışarıda falan. Tabii şu an havalar soğuk olduğu için çok yapamıyoruz ama onları yapıyoruz. Sonra 7'de okula gidiyoruz. Kahvaltı yapıp derslere başlıyoruz.
When we travel, we see the world differently.
Peki buradan şuna geçelim. Şimdi sen farklı bir deneyimin var. Yani orada hem Amerika'da akademik anlamda bir eğitim alıyorsun hem de sportif anlamda. Buradaki ilerideki kariyerini şimdi nasıl planlamayı düşünüyorsun? Gerçi birkaç aydır oradasın yani ama buna karar geldiğinde de biraz konuştuk ama farklı fikirlerin var.
Tabii ki.
Onlardan bahseder misin biraz?
Şöyle, ben kesinlikle üniversiteyi burada oynamak istiyorum. Okumak ve oynamak istiyorum. Şu yüzden Türkiye'de genç oyuncuların A takımda aldığı süreleri görüyorum. Ve burada üniversite tamamen genç oyuncular üstünde ve çok üst seviyede oynanan bir yer. Yani Türkiye Süper Ligi'nde zaten üniversitenin en üst seviyesindeki takımlar EuroLeague'deki seyirci sayılarıyla aynı oluyor. Çok üst seviye basketbol ve çok
I've been dreaming about traveling.
eğitim ile organize bir sistem dönüyor üniversitede. O yüzden 18 yaşından sonra lise bittikten sonra üniversiteyi burada okuyup sonra Avrupa'ya gelmek istiyorum profesyonel olarak.
Güzel. Peki ailen buradan sonraki sürece yani bu demin söylediğin şeye nasıl bakıyor? Çünkü uzakta olma sürecin devam ediyor olacak yani.
What is trying to see what
Evet, şöyle, ailem tamamen destek oluyorlar bana bu konuda. Onlar da tabii zorlanıyor. Uzun süre ayrı kalıyoruz falan ama yani buranın artıları çok daha fazla olduğu için artık onlar da alışmaya başladı yani. O yüzden destekliyorlar.
Süper. Benim açıkçası sorularım bu kadar. Belki senin benim atladığım ve senin ekleyeceğin bir şey olabilir. Peki dur, en son bir soru daha sorayım. Senin gibi liseyi okumayı, yani üniversiteden önce de liseyi Amerika'da okumayı düşünenler için ön hazırlık olarak neleri tavsiye edersin?
Dediğim gibi buradaki atletizm seviyesi bence çok daha yüksek. Oralara fokuslanabilirler. Onun dışında Amerika'daki antrenman yoğunluğu diyeyim Türkiye'den çok daha fazla. Çünkü Türkiye'de mesela örnek vereyim kendimden. Okula git, okuldan gel, antrenmana git. Benim günde iki, iki buçuk saatim hatta 3 saatim yolda geçiyordu. Hafta içleri özellikle ekstra antrenman hiç vaktim olmuyordu. Amerika'da ise tesis imkanı çok daha fazla olduğu için bu tip problemler yaşanmıyor ve oyuncular çok daha fazla çalışıyor Türkiye'dekine göre. Buradaki rekabet o yüzden çok daha fazla olduğunu düşünüyorum Türkiye'ye. O yüzden yani kendilerini hiçbir zaman etrafındaki oyuncular değil de hep en üst seviyeyle, hep yurt dışıyla, hep Amerika olsun, Avrupa olsun bu tip ülkelerle kıyaslasınlar. Çünkü baktığımız zaman şu an mesela Süper Lig'de bile yabancılar oynuyor genel olarak. Yani yabancılar oynadığı için biz hep kendimizi Türkiye'dekilerle kıyaslıyoruz. Sonra A takıma geldiğimizde her A takımda 3-4 tane Türk oyuncu görüyoruz. O yüzden hep kendilerini en üst seviyeyle, hep Amerika olsun işte Avrupa olsun bu tip oyuncularla kıyaslasınlar.
Süper. Bence güzel sohbet oldu. Belki senin kaçta ısınmaya başlıyorsun?
Biz işte okul salona gideceğiz. Buradan 7-8 dakika sürüyor. Bir yarım saat sonra çıkacağız biz. Hala bir yok 20 dakikam var benim.
Peki, o zaman bir 10 dakika sorusu olanlara bir 10 dakika şey yapalım. Seni 10 dakika sonra bırakalım.
Tamam.
Maçta da başarılar dilerim. Sorusu olan var mı arkadaşlar?
Teşekkürler.
Kimseden de soru gelmedi sen. Bayağı.
Sor istersen.
Benim var.
Kim o?
Ben.
Göremiyorum. Sen kim olduğunu söyler misin?
Tamam.
Kaan.
Kaan'cığım sor bakalım.
Amerika'ya gitmeyi planlayan bir çocuğa tavsiyen nedir?
Şu an şöyle,
Amerika'ya gitmeyi planlayan.
Kaç yaşında olduğunu söyle. Kaç yaşında olduğunu söyle.
çok pardon, biraz demin onlardan bahsettin ama Kaan 2014'lü, sen 2009'lusun. Bu süreci göz önüne alarak istiyorsan şey yap.
Amerika'ya gittim. Basketbol sor. Amerika'da 2 ay geçirilir. Sor. Kampı da sor.
Bence tabii ki 2014'lü olduğu için daha 10-11 yaşında olduğu için çok daha vaktin var. Ama dediğim gibi disiplinli bir çalışma ile ve hep yani okul ve akademiyi sakın bırakmadan akademik gelişimini beraber o en azından ortaokulun sonuna kadar iyi bir şekilde yürütmen gerekiyor.
Yani bunu da sor. Tamam.
Ve basketbol açısından da hep kendini geliştirmeye bak. Böyle maç kazanmaya, maçta daha çok sayı atmaktan ziyade hep daha nasıl daha iyi olabilirim? Kendimi en üst seviyeye nasıl daha iyi hazırlarıma bak. Nasıl daha çok sayı atarım, nasıl maç kazanırızdan ziyade.
Kendini nasıl geliştirdin? Bir de şey sorayım.
Tamam.
Yani Amerika basket.
Peki 2 ay Amerika'da bir basket kampına gideceğim yazın. Orada nereye ne yapmamı tavsiye edersin?
Yani sen kampı ayarladın, o kampta neler yapmayı mı tavsiye edersin gibi.
Kampı bilmiyorum.
Evet.
Kampı bilmiyorum.
Tamam.
Kampı henüz bilmiyorum.
Ha, bilmiyorsun.
Yani nereye gidebilirim diye
Tamam. Peki.
Seçenekler.
seçenekler.
Amerika'da yazın bir sürü kamp oluyor. Ama tabii şu an benim de yani Amerika çok büyük bir ülke olduğu için yani senin için hangi kamp daha uygun olur? Senin yaş grubun için hangi kamp daha verimli olur bilemiyorum.
Tamam, teşekkürler.
Şey değil.
Başka sorusu olan var mı?
Koç, ben sorabilir miyim?
Göremiyorum. Bir de ismini söyle.
Sarper. Sarper.
Sarper. Tabii tabii sorabilirsin Sarper'cim.
Abi ilk önce yani Amerika'ya gittiğinde ilk olarak yani okulla beraber nasıl götürdün basketbolu?
Amerika'da okulla beraber basketbol yürütme işi Türkiye'dekine göre çok daha kolay. Şu yüzden daha kolay. Amerika'da kulüp takımı yok. Okul takımında oynuyorsun.
Hı hı.
Her yerde öyle. Kulüp takımı olmadığı için okulla entegre bir sistem oluyor. Okulun sporculara tanıdığı olanaklar fazla oluyor. Ve işte dediğim gibi entegre bir sistem. Günün belli bir saatine onlar programlama yapıyor sana. Derslerini sen kendin seçiyorsun. Ve okulla tesis arasında mesela benim okulla basketbol salonu arasında 5 dakika yürüyerek. Ayrıca senden belli bir not ortalamanı tutturmasını istiyor. Tutturmanı istiyor. Böylelikle de akademi hiç düşmüyor. Yani basketbol oynayabilmen için belli bir akademik seviyenin hep üstünde olman gerekiyor.
Teşekkürler Tuna. Son soruyu alalım. Demir elini kaldırdın önce. Demircim sor. Çünkü Tuna'nın var.
Amerika'daki oyuncularda mesela Türkiye'deki oyun mesela Türkiye'de mesela nasıl diyeyim? Mesela Türkiye'deki Fener'de oynayanlarla ya da yani Türkiye'de benim yaşıtlarımla Amerika'da benim yaşıtlarım arasında çok büyük fark var mı ya da yani Türkiye'de oynayanlarla Amerika'da oynayanlar arasında çok büyük oynayış farkı var mı? Yani o arayı kapatmak için ne yapılabilir?
Bence küçük yaşta yap.
Küçük yaşta tabii ki Amerika'nın nüfusu ve basketbol şeyine göre Amerika tabii ki hep birkaç adım ön planda oluyor ama küçük yaşlarda ben öyle bir fark olduğunu düşünmüyorum. Yaş büyüdükçe o fark açılmaya başlıyor. Asıl farkı da A takım seviyesine geldiğimizde görüyoruz. Ama sen şu an kaç yaşındasın bilmiyorum ama böyle 12, 13, 11 bu tip yaşlarda ben çok fark olduğunu düşünmüyorum Türkiye'ye göre.
Teşekkürler.
Değil.
Atakan, kısaysa sen de sor ve
Boş hala vaktim var 10 dakika.
Tamam, olsun, seni sıkıştırmak da istemiyorum.
Amerika'da ne kadar İngilizce bilmemiz gerekiyor yani? Hangi seviyede İngilizce bilmemiz gerekiyor?
Yani benim İngilizcem sürekli herkesle nasıl diyeyim iletişim kurabilecek kadar İngilizcem hep vardı. Öyle çok da zorlanmadım ama burada zaten o tip konularda çok yardımcı oluyorlar Amerika'da. O yüzden öyle çok üst seviye bir İngilizce bilmene falan gerek yok. Akademiğin çok akademik seviyen iyi olsun. Basketbolun iyi olsun. İngilizcen de belli bir seviyede olsa yeter. Zaten buraya geldikten sonra öğreniyorsun İngilizceyi. O yüzden çok sıkıntı olmuyor.
Peki. Sarper.
Abi peki maçlara çıkmadan önce mentalini nasıl hazırlıyorsun ve ısınırken yani neyi düşünüyorsun mesela, nasıl düşünüyorsun?
Şöyle, burada biz sürekli seyahat ediyoruz maçlardan önce. 4 saat araba yolculuğu yapıp maça çıktığımız oluyor. 3 saat, 4 saat sürekli o seyahat ettiğimiz için açıkçası her maça odaklanmak zor oluyor ama burada da NBA gibi haftada 2-3 tane maç oynuyoruz. O yüzden her maçtan sonra o maçtan ders çıkarıp diğerine fokuslanıyoruz. Maç ısınması için öyle özel bir ritüelim yok. Sadece kendimi vermeye çalışıyorum olabildiği kadar. Her maça eşit önemi vermeye çalışıyorum.
Teşekkürler.
Tuna, çok çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek?
Bugünkü maçta özellikle başarılar diliyoruz.
Teşekkürler.
Vakit ayırdığın için de çok sağ ol. Derya da
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Başarılar Tunacığım.
Teşekkürler Koç.
Tekrar haberleşmek üzere.
Teşekkürler Tuna.
Vaktin için teşekkürler.
Teşekkürler. Çok teşekkürler.
Herkese iyi akşamlar.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederiz.
21.30'da da bu sefer Ecrin'le konuşacağız. Görüşmek üzere.